Gördüğünüz gibi el otomatik olarak bu şekilde sadece insan yardımıyla zorlanaraktan açılıyor. Bıraktığımız an yine kendisi otomatik kapanıyor. İçe döndürelim abi.
Ha, bu kokusu da şeymiş. Değil mi, ben baktım da adam otuna. Biraz kokarmış soğan gibi. Dizlere faydası oluyor mu?
Olacak.
Ana yapıştıracak mı? Video çek.
Şu an yapmamız gereken tek şey beklemek. Biraz bekleyeceğiz. Hüseyin abi, ortalama yarım saat oldu bandı takalı. Ne kadardır böyleydin? Bu el ne zamandır böyle?
Bu el 5-6 aydır kapanıyordu, açılmıyordu. Bak şimdi bu bandı takalı 35 dakika oldu ama şimdi faydasını gördüm.
Kendin biraz açmayı dene.
Evet, hem yumuşadı parmaklarım hem açılıyor. Şu şekilde. Hiç hareket yoktu.
Biraz yaklaştır. Biraz oynat abi, oynatmayı dene.
Gevşettirek abi.
Kaldır. Gayet güzel. İnşallah tez zamanda komple geçireceğiz.
İnşallah, inşallah.
Kendi oynat ellerini.
Az önce şöyle çok zor yapıyordum.
Çok kasıyordu. Şimdi iyi yani.
Şu an gayet yumuşamış bir vaziyette.
İnşallah daha da hamur gibi olacak yani, yumuşayacak.
Aynen öyle. Kendisi de zaten farkında gereken.